Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak A K A İbofesör, A K A dünyanın en seksi adamı. Tartışmasız. Bu videoda en etkili üç egzersiz serisinin calf bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz ki bundan önceki üç videoda full bacaklara odaklanmıştık. Ön bacak, quadricepsler, hamstring, arka bacaklar ve glute, kalçaya odaklanmıştık. Son olarak da bundan sonraki videoda calf bölümünü inceleyerek bacağı tamamen bitireceğimizle ilgili bir söz vermiştim sizlere. Bu videoda da o sözü tutuyorum. Bu videodan sonra bacak çalışmamak için ortaya attığınız bütün sebepleri yok ederken, bütün bahaneleri yok ederken aynı zamanda bacak çalışmadığınız için sizleri olabildiğince pişman etmeye çalışacağım. Bacak çalışmayanlar adam değildir lan. Muhallebi çocuğudur. Hadi bakayım. O zaman gelin muhallebi çocuğu olmamak için yapmanız gereken en etkili üç calf egzersizinin ne olduğundan bahsedelim. Ama konuya girmeden önce işin biraz anatomisine girmemiz gerekiyor ki bu egzersizleri açıklarken neden bu egzersizleri seçtiğimizi, neden bu egzersizlerin en iyi egzersizler olduğunu daha iyi anlayalım. O zaman gelin calf'ın basit bir anatomisine değinelim dostlar. Bizim bu calf dediğimiz baldır kasları aslında teknik olarak triceps surae olarak adlandırılıyor. İki parçadan oluşan bir kas grubundan bahsediyoruz dostlar. Bunlardan bir tanesi gastrocnemius, dışarıdan baktığımızda gördüğümüz o calf kası, bu kas dostlar. Bir tanesi de soleus, bu da gastrocnemius'un altında bulunuyor. Ama altında bulunmasına rağmen bilmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Volüm olarak, hacim olarak gastrocnemius'tan daha büyük bir kas grubu dostlar. Her ne kadar gastrocnemius'un altında olsa bile. Bundan kaynaklı altta duruyor diye önemsiz olduğunu kesinlikle düşünmeyeceğiz. Bu kas grubunu da olabildiğince efektif bir şekilde çalıştırmaya, büyütmeye çalışacağız ki kalflarımız daha patlak, daha büyük görünsün. Görevlerine geldiğimiz zaman bağlantılarından ve uzantılarından kaynaklı görevlerinde ufak bir değişiklik gözlemleyeceğiz dostlar. Bunu şöyle açıklayayım sizlere. Bizim başta bahsettiğimiz gastrocnemius kası, yani dışarıdan baktığımızda görünen kalf kası iki başlı gördüğünüz gibi ve uzantısı ayak topuk kemiğinden diz kemiğini geçerek femur'a, yani bacak kemiğine kadar uzanıyor dostlar. Bundan kaynaklı hem ayak bileğindeki eklem aktivitelerinde hem de dizdeki eklem aktivitelerinde rol alabilecek. Biz böyle kas gruplarına, yani birden fazla eklemde rol alabilen kas gruplarına ne diyorduk? Biartiküler kas grubu diyorduk. Bundan kaynaklı gastrocnemius kası iki tane aktiviteyi yerine getirebilecek dostlar. Bunlardan bir tanesi diz eklemindeki aktivitesi. Buna knee flexion diyeceğiz. Ayağı geriye doğru curl yaptığımız aktivitesi. Bir tanesi de ayak bileğindeki aktivitesi. Buna da plantar flexion diyeceğiz. Yani bildiğiniz parmak ucunu öne ittiğiniz bir ayak bileği aktivitesi olacak. Soleus kasına geldiğimiz zaman bunun uzantısı biraz daha kısa kalıyor dostlar. Yine ayak bileğinden aşil tendonu aracılığıyla, bu iki kas da aşil tendonu aracılığıyla ayak bileğine bağlanırlar, topuğa bağlanırlar. Topuktan yukarıya doğru uzanırlar. Söylediğim gibi gastrocnemius Bacağa kadar uzanıyor. Femur'a kadar uzanıyor. Uzun bir uzantısı var yani. Fakat soleus'a geldiğimiz zaman biraz daha kısa olacak uzantısı. Tekrardan aşil tendonu aracılığıyla topuklardan başlayıp ve halk arasında kamış kemiği ve kaval kemiği olarak bilinen fibula ve tibiaya bağlanır dostlar. Yani diz kemiğinin üzerine kadar çıkmaz, o kadar yüksek bir uzantısı yok. Bundan kaynaklı tek eklem üzerindeki aktivitelerde sorumlu olacak. O da ayak bileğindeki aktivitelerde. Sadece plantar flexion dediğimiz parmak ucunu öne itme aktivitesini yerine getirecek bu kas grubu soleus kas grubu dostlar. Yani fark ettiğiniz gibi bu calf kasının iki tane temel görevi var. Bir tanesi knee flexion, yani bacağı geriye kaldırma versiyonu. Bir tanesi de plantar flexion, o da parmak ucunu ileriye itme versiyonu dostlar. Yalnız biz bu görevlerinden sadece plantar flexion'ı kullanacağız. Parmak ucunu ileriye itme görevini kullanacağız. Neden İbofesör, neden diğer görevi kullanmıyoruz? Birincisi zaten arka bacak egzersizlerinde bacak çalışırken o egzersizleri yapacaksın, etkisini orada alacaksın. İkincisi bu egzersizi, yani knee flexion egzersizini calf'a odaklı yapmamızın hiçbir manası olmayacak. Çünkü bu egzersizi yaparken arka bacaklar yükün çok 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 büyük bir bölümünü üstlendikleri için biz calf'lara çok fazla efektif bir yük veremeyeceğiz. İstediğimiz verimi bu egzersizlerle alamayacağız. O yüzden sadece calf kasını çalıştırabileceğimiz, odaklanabileceğimiz bir egzersiz olan, bir aktivite olan plantar flexion'ı kullanacağız. Bu şekilde calf kasına odaklı egzersizler uygulayacağız dostlar. Şimdi calf kasını ve anatomisini anladığımıza göre yavaştan en etkili üç egzersizi seçmeye başlayabiliriz demeden önce birkaç tane önemli bilgiden bahsedeceğim. Onları anlattıktan sonra egzersizleri seçerken çok daha kafanıza oturacak. O yüzden gelin şu baştaki iki üç tane bilgi vereyim. Ondan sonra akıcı bir şekilde devam edebiliriz. İlk olarak egzersiz formundan bahsetmek istiyorum. Hangi calf egzersizini yaparsanız yapın, egzersiz formu ve temposu her zaman aynı olacak. O yüzden bunu başta göstermek istiyorum sizlere. Egzersizleri yaparken değinmenin bir manası olmasın. Çünkü hepsinde aynı şekilde uygulayacaksınız. Dostlar, calf egzersizlerinde form şu şekilde. Aşağıya iniş bölümünde, yani hareketin negatif bölümünü yavaş ve kontrollü bir şekilde yapacaksınız ve inebildiğiniz kadar derine ineceksiniz. Ayak bileklerinizin izin verdiği kadar derine ineceksiniz. Ondan sonra kontrollü bir şekilde yukarıya çıkacaksınız. En tepede ufak bir patlayıcı sıkıştırma ile sıkıştıracaksınız. Bir yarım saniye, bir saniye tepede bu sıkıştırmayı tutacaksınız. Hissedeceksiniz, odaklanacaksınız kaslara. Sıkıştırdıktan sonra tekrardan yavaş bir şekilde aşağıya derine bırakacaksınız. Bu şekilde uygulamaya devam edeceksiniz. Egzersiz temposu her zaman bu şekilde olacak. Bu şekilde yapacaksınız. Öyle hızlı hızlı zıplayarak yapmayın. Çünkü aşil tendonlarınız esnek, elastik ve çok güçlüdür dostlar. Böyle atlama zıplama yaparsanız tendonlar çok fazla işin içerisine girecek. Kalfı yeterince iyi hissedemeyeceksiniz. Yeterince verim alamayacaksınız. Hareket formuna her zaman dikkat ediyorsunuz ve her zaman Söylediğim şekilde uyguluyorsunuz egzersizleri. Gelelim ikinci noktaya. Bunu yıllarca YouTube'da, Instagram'da gördük. Birçok hoca bize bunları söyledi. İşte parmak ucunu dışarıya doğru çevirerek calf raise yaparsanız calf'ın iç tarafı daha fazla çalışıyormuş. Ama parmak uçlarını içe doğru çevirerek calf raise yaparsanız calf'ın dış tarafı daha çok çalışıyormuş. Dostlar, bu bilgi iki bin on yediye kadar doğruluğu kanıtlanabilen bir bilgiydi. Çünkü iki bin on birde yapılan bir araştırma bu bilginin doğru olduğunu söylüyordu bizlere. Parmak ucunu dışa çevirirsen calf'ın iç tarafı daha çok çalışıyor. İçe doğru çevirirsen calf'ın dış tarafı daha çok çalışıyor. Bunu kanıtlayabiliyorduk. Ama iki bin on yedide yapılan üç yeni araştırmaya bakılırsa ayak pozisyonu ile calf aktivasyonu arasında kayda değer bir fark gözlemlenmiyor dostlar. Bu üç araştırmanın üçünde de. Yani buradan şuna çıkacağız. Ben işte calf'ın şurasını aktif edeceğim, burasını aktif edeceğim. O yüzden böyle durayım, şöyle durayım gibi düşüncelere girmenizin bir manası yok. En rahat ettiğiniz, en fazla hissedebildiğiniz, calf'ı en rahat hissedebildiğiniz ayak pozisyonunu ayarlayın ve bu şekilde calf yapmaya başlayın. Hangisi size daha fazla hissettiriyorsa bunu uygulayın. Bir fark olmayacak yani. Üçüncü olay da şu dostlar, ayakta yaptığımız egzersizler ile oturarak yaptığımız egzersizler arasında calf aktivasyonu açısından birkaç tane farklılık gözlemlenecek. Biliyoruz ki gastrocnemius ayak topuğundan başlayıp dizin üzerine kadar çıkarak bizim femur kemiğimize, bacak kemiğimize bağlanıyor. Bundan kaynaklı biz ayakta dik bir şekilde calf raise yaparsak bu kas gerginliğinin zirvesine çıkacak. Bundan kaynaklı ayakta yaptığımız egzersizler gastrocnemius kasını daha fazla aktif ediyor söyleminde bulunabiliriz ve bu yanlış olmaz dostlar. Bunun tam aksine oturarak yaptığımız egzersizlerde tam tersi bir etki yaratacak. Gastrocnemius kası yerine soleus kasını daha fazla aktif edeceğiz. Araştırmalar da zaten bunu gösteriyor. Bütün araştırmalar aşağıda olacak bilginize. Dördüncü ve son bilgilendirme ise dostlar, calf kaslarındaki lif tipi dağılımı. Calf kaslarında tip bir kas lifleri tip ikiye nazaran çok çok daha yüksek bir miktarda bulunuyor dostlar. Hemen hemen yüzde doksan tip bir bulunurken yüzde on miktarda tip iki bulunuyor diyebiliriz. Buradan hangi sonuca çıkarız? Tip bir kaslarının düşük ağırlıklarla yüksek tekrarlar sevdiğini biliyorduk. Tip iki kaslarının da yüksek ağırlıklarla düşük tekrarlar sevdiğini biliyorduk. O zaman yüksek miktarda tip bir varsa biz genel egzersizlerimizi düşük ağırlıklarla yüksek tekrarlar üzerine kuracağız. Tabii ki bir miktarda yüksek ağırlıklar kullanmamız gerekiyor. O yüzden seçeceğimiz üç egzersizin iki tanesi düşük ağırlıklarla yüksek tekrarlar üzerine kurulu olacak. Bir tanesi de yüksek ağırlıkla düşük tekrarlar üzerine kurulu olacak dostlar. O zaman artık calf kasının anasının nikahına kadar bildiğimize göre şimdi üç egzersizi neden seçtiğimizi anlayabiliriz ve egzersiz seçimlerine başlayabiliriz dostlar. İlk egzersiz Standing Smith Machine Calf raises dostlar. Bu egzersizi ayakta dik bir şekilde yaptığımız için gastrocnemius kası daha fazla aktif olacak. Aynı zamanda bu egzersiz ağır yükler yükleyip düşük tekrarlar yapacağımız egzersiz olacak dostlar. Ama düşük tekrarlardan kastım üç tekrar beş tekrar değil. Calf kası için bu kadar düşük tekrar yapmak biraz mantıksız olacak. Düşük tekrar aralığından kastım altı ile on iki tekrar aralığından bahsediyorum dostlar. Kendinizi bu tekrar aralığında zorlayabilecek bir ağırlık seçin ve düzenli bir şekilde uygulayın dostlar. Form esnasında da dizinize dikkat edin. Dizinizi hiç bükmenizi istemiyorum. Bundan kaynaklı bir miktar kalçayı sıkın, bir miktar kuadları sıkın. Bu şekilde calf aktivasyonunu zirveye çıkaracaksınız ve bu şekilde de ilk egzersizimizin Standing Smith Machine Calf Raise olduğunu öğrenmiş oluyoruz dostlar. İkinci egzersizimiz ise Seated Calf Raise olacak dostlar. Normalde bu egzersize özel bir makine vardır ama çok nadir salonlarda bulunur. Her yerde bulunmaz. Bizim salonda da bulunmadığı için ben bir alternatif egzersiz üretmiş durumdayım dostlar. Leg curl makinesine gidiyorsunuz. Aşağıya iki tane plaka üst üste koyuyorsunuz. Yeterli derinliği yakalayabilmek için ve ayağınızın üzerine makineyi yerleştirdikten sonra calf raise'i uyguluyorsunuz. Yine mükemmel bir şekilde hissettirecek kalflarınızı. Eğer bu egzersiz de yoksa, bu makine de yoksa sizin salonda bir tane bench bulun. Tekrardan iki tane plakayı yere koyun derinliği ayarlayabilmek için. Ondan sonra dumbbell'ları dizinize koyarak bu şekilde de uygulayabilirsiniz. Bu şekilde de hissedebilirsiniz kasları. Oturarak yaptığımız bir egzersiz olduğu için soleus kası daha fazla aktif olacak. Bunun üzerine tekrar sayısına geldiğimiz zaman on beş ile yirmi tekrar arasında bir aralıkta tekrar sayılarını uygulayacağız. Egzersizi uygularken kesinlikle vurdurma, zıplatma, sallama yapmak yok. Zaten bu egzersizde ayakta yaptığınızdan biraz daha zor hissedeceksiniz. Bundan kaynaklı bütün odağınızın kalflarınızda olması lazım. Kalfın bulunduğu nokta da biraz sıkıntılı bir nokta olduğu için, hissetmesi zor bir nokta olduğu için odaklanmak zorundasınız. Bugüne kadar birçok kez yapmışlığınız olmuştur. Çalışırken zıplıyorsunuz, hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Bunu yapmayacaksınız dostlar. Aşil tendonları çalışıyor, kalfı hissetmiyorsunuz. Olabildiğince odaklanacaksınız. Beyniniz kalflarınızda olacak. Bu şekilde daha iyi hissedeceksiniz. Formu koruyarak bu egzersizi de uyguluyorsunuz dostlar. Bu egzersizimiz de Seated Calf Raise'di. Üçüncü ve son egzersiz Donkey Calf Raise. Hareketin isminde eşek bulunuyor dostlar. Eşek Calf Raise. Bu nereden geliyor? Hareketin pozisyonundan geliyor dostlar. Hareketin pozisyonunda bir nevi dört ayak oluyorsunuz. Ama tabii ki biz elimizi yere koymayacağız. Elimizi destek alabileceğimiz bir yere koyacağız. Ayağımızın altında tekrardan bir yükseklik var. Derinliğe inebilmemiz için bu şekilde L şeklinde duruyormuşuz gibi düşünebilirsiniz dostlar. Bu şekilde calf raise yapacağız. Bu hareketin en önemli özelliklerinden bir tanesi E M G araştırmalarında en yüksek calf aktivasyonunu sağlayan egzersiz olarak yer alıyor dostlar. Ama bu egzersize ufak bir nüans daha eklemek istiyorum. Bunu yaparak çok daha farklı bir etki almaya çalışacağız. O etki de şu olacak dostlar. Biz genelde calf egzersizlerini yaparken iki bacağı da kullanırız, öyle değil mi?
İki bacağı kullandığımız zaman şöyle bir sıkıntı ortaya çıkabilir. Genelde bir bacak diğerinden daha fazla gelişir. Biri diğerinden daha güçlüdür, biri diğerinden işte daha uzundur. Bir bacakla diğer bacak arasında bir santimlik fark varsa, yarım santimlik fark varsa calf egzersizlerinde büyük bir dengesizlik ortaya çıkacak. Bundan kaynaklı sağ taraf soldan biraz büyük olacak veya tam tersi sol biraz sağdan büyük olacak. Dengesizlikler ortaya çıkacak. Biz bu sorunu çözebilmek için unilateral egzersizi kullanacağız dostlar. Yani tek bacak egzersizi uygulayacağız. Tek bacak uygulayacağız. Yükü eşit dağıtacağız. Gerilimi eşit dağıtacağız. Verimi eşit dağıtacağız. Bu şekilde dengesizliklerden de kurtulmuş olacağız dostlar. Ve böylelikle en etkili üç calf egzersizini de incelemiş olduk. Bacak kasının tamamını incelemiş olduk. Bundan sonra uygulama aşaması sizlerde dostlar. Bugüne kadar söylediğim gibi tekrar edeceğim bu olayı. Üst vücudunuza orantısız bir şekilde küçük bacaklara sahipseniz bu camiada asla saygınlık kazanamayacaksınız. Bu aklınızda bulunsun. Saygınlığınızı arttırmak istiyorsanız kesinlikle üst vücudunuza orantılı bir şekilde büyük bacaklara sahip olmak zorundasınız dostlar. İnanın bana pişman olmayacaksınız. O zaman bu seriyi desteklemek için, diğer kas gruplarını da incelemem için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel Fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.